Sevgili Söylibibi, Türkçe kökenli olan isminiz asil soydan gelen hanım anlamına gelmektedir. Satürn gezegeni tarafından yönetilen güçlü ve sağlam bir yapınız var. Mücadele etmekten çekinmez ve zorluklar karşısında çabuk yılmazsınız. Üretken olduğunuz için el attığınız her işte farklılık yaratırsınız. Toplum tarafından bilinmek ve tanınmak istersiniz. Karizmatik yapınız ve sıcakkanlı davranışlarınız sizi sempatik bir hale getiriyor. Duygusalsınız ve kırılmaktan korkuyorsunuz. Karar alma aşamasında zorlanabilirsiniz ve ani tepkiler vermeye meyillisiniz. Para kazanmak konusunda doğal bir yeteneğiniz bulunuyor ve rızkınız açık. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Gizliliği seviyorsunuz ve duygularınızı açıklamaktan kaçınıyorsunuz. Geçmişteki izleri sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliğiniz var. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz bulunuyor. Ön sezileriniz kuvvetlidir. En olumsuz olaylarda dahi umutlarınızı kaybetmezsiniz. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Oldukça neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk veriyorsunuz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Kaybolan özelliklerinizde ezici ve üstün olma durumları, gösteriş merakı görülebilir. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Çok idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince gayret gösterirsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresinden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.